Uyanamadı galiba ya.
Günaydın.
Hoş geldin. Otursana.
Bir şey konuşacağım, acilen gel dedin. Acilen geldim bakalım.
Canım yani acilen dediysek o kadar da acil değil, değil mi? Daha da nasıl?
İyiyim. <laughs> Senden?
Ben de iyiyim. Hatta süperim.
Aslı neyin var senin?
Yok bir şeyim ya. Yani aslında var. Ben sana bir şey diyecektim ama...
Ama nasıl başlayacağını bilmiyorsun sanırım.
Hı hı.
Tamam, bir şey söylemene gerek yok ya, ben anladım.
Umut, ya seninle bilgisi yok. Gerçekten yok. Sen çok iyi birisin. Sen...
Ben çok iyiyim. Seninle çok iyi anlaşıyorum. Hatta çok daha iyilerine layığım. Bunları söyleyeceksin değil mi?
Evet. Ama bunlara gerçekten inandığım için söyleyeceğim. Ben yeni bir ilişki henüz hazır değilim. Bunu sana daha önce de söyledim. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Ama ben seni zorlamadım. Zorladım mı yoksa?
Hayır, tabii ki zorlamadın. Yani bana hiç baskı yapmadın. Bak, ya bunların aynısını ben de yaşadım. Birinden çok hoşlanırsın. Ona çok aşık olursun. Ama o senin gibi düşünmüyordur. Seni sadece arkadaşı olarak görüyordur.
Anlıyorum.
Umut, bak ben seni asla mutlu edemem. Seni üzmeyeceğimin garantisini sana veremem. Seni her zaman çok seveceğimi sana asla söyleyemem. Ama bunları yapacak birini biliyorum. Sana gözü gibi bakacak birini tanıyorum ben.
Anlamadım.
Elif, ya ikinizi dans ederken izledim. O kadar güzel gözüküyordunuz ki. Elif'in gözleri parlıyordu. Senin de.
Yanlış görmüştün Aslı çünkü Elif benim arkadaşım.
Biliyorum. Ama bildiğim başka bir şey daha var. Elif sana aşık.
Yapma Aslı. Eğer öyle bir şey olsa anlardım. Yani her dakikamız birlikte geçiyor onunla.
Bak, bazen bazı şeyleri fark edebilmek için biraz da olsa geri çekilmek gerekir.